Fenerbahçe bu sefer Galatasaray'la yaptığı derbi değil de Filistin'de yapılan zulmü açıktan destekleyen katil Coca-Cola ile yaptığı sponsorluk anlaşmasıyla gündemde. Yani gerçekten anlaması çok zor. Sen Fenerbahçe gibi büyük bir kulüpsün. 25 milyonun üstünde taraftarın var. Marka değerin milyonlarca doların üstünde. Kadro değerine baktığımız zaman da 290 milyon doların üstünde olduğunu görüyoruz. Ama sen bu kadar insana örnek olmak yerine ne yapıyorsun? Komik bir rakam karşılığında Coca-Cola gibi katil bir firmayla anlaşıyorsun. Oysa biz bu noktada diğer büyük kulüplerin çok sağlam bir duruş gösterdiğini görüyoruz. Mesela Trabzonspor çıkıyor ve diyor ki Filistin'de bu kadar çocuk katledilirken ben asla böyle bir anlaşma yapamam diyor. Beşiktaş çıkıyor. Bu durum bizim toplum hassasiyetlerimize ve bizim duruşumuza aykırı bir durum. O yüzden ben bu anlaşmayı kabul edemem diyor. Galatasaray'da taraftarlarının baskısıyla birlikte geçtiğimiz günlerde internet sitesinden Coca-Cola ile yaptığı o anlaşmayı kaldırdığını görüyoruz. Yani biz bütün bunlara baktığımızda aslında asıl meselenin para ya da sponsorluk meselesi olmadığını görüyoruz. Asıl meselenin duruş ve vicdan meselesi olduğunu görüyoruz. O yüzden ben buradan Fenerbahçe'ye seslenmek istiyorum. Maddi kayıplar sayılarla ölçülebilir ama kaybettiğiniz saygı, kaybettiğiniz onurunuz, kaybettiğiniz vicdanınız ve kaybettiğiniz milyonlarca taraftar hiçbir şeyle ölçülmez. Bunlardan da öte Allah'ın rızasını gözetmeksizin bu zulme sessiz kalmak ve bu zulme destek vermek zaten bütün bunlardan çok daha büyük bir sorumluluk. O yüzden eğer böyle bir anlaşma yaptıysanız bunu iptal ettiğinizi duymak istiyoruz. Sizler de lütfen bu videoyu yayabildiğiniz kadar kişiye yayın ve tepkinizi gösterin. Allah'a emanet.